Gönüllü katılım en geniş anlamıyla toplumun yaşamını etkilemek amacıyla girişilen bireysel ya da toplu hareketler olarak tanımlanmaktadır. Gönüllü katılım biçimleri ise stratejik plan, meclis toplantılarının canlı yayınlanması, e-belediye uygulamaları, mahalle ve muhtarlıklar, meclis toplantılarına katılım, bilgi edinme ve dilekçe hakkı, açık kapı politikası ve kamuya açık toplantılara katılmak, belirli bir yerde otobüs durağı, metro ya da yerel halkın işine yarayacak bir hizmet verilsin diye dilekçe vermek, anket yapmak ya da imza toplamaktır. Yerel hizmet meseleleriyle alakalı istişarelere dahil olmak, kent konseylerine katılmak, yerel bir danışmanla temas kurmak ve halk toplantılarında katılım biçimlerine dahildir. Ülkemizde yerele katılım biçimlerinden biri olan halk toplantıları ile alakalı bir örnek vermemiz gerekirse İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Şehir Planlama Müdürlüğü tarafından on sekiz sıfır iki iki bin yirmi tarihinde Büyükada İsmek Büyükada Merkezi'nde yapılan halk toplantısını verebiliriz. Bu toplantıda katılımcıların dile getirdikleri başlıca konular yeni yapılacak plan çalışmalarında plan nüfusunun arttırılıp arttırılmayacağı, planlama yönetimine ilişkin değerlendirmeler ve klasik planlama anlayışının değiştirilmesi gerektiği, faytonların bir ulaşım aracı değil, kültürel miras olduğu, yapılan uygulamaların güveni inşa eden en önemli unsur olduğu, faytonların kaldırılmasını atları özgürleştirmediğidir. Amerika'da katılım biçimlerinden bir tanesi gençlik konseyleridir. Gençlik Konseyi'nin amacı A B D'li gençlerin sorunlarını çözmek ve gençlerin yerel düzeydeki kamu yönetimine katılımlarını sağlamaktır. Farmington Hills'ten bir örnek vermemiz gerekirse buradaki Gençlik Konseyi üyeleri gençler ve belediye yönetimi arasında bir köprü görevi oluşturmuştur. Gençlerin ihtiyaçlarıyla alakadar olan Gençlik Konseyi gençlerin ihtiyaçlarına da kulak vermiştir. Gençler, gençlerin vakit geçirebileceği eğlence alanlarının azlığından yakınınca konsey belediyeye bir gençlik merkezi yaptırmıştır. Ayrıca Southwick Gençlik Konseyi ise akıl hocası eğitmenliği programını uygulamaktadır. Türkiye benchmarking sistemi ile bu iki kentin uygulamalarını kendi bünyesindeki gençlik konseylerinde de uygulamalıdır. Aidiyet, bireyin sosyal katılımı ve topluma entegre olması düzeyi ve modeli ile topluma karşı etkisi ve duyarlılığıdır. Şehirlerin bir dönem yaşamış oldukları serbesti, inşa etmiş oldukları şehir ölçekli kurumlar ve yerel aidiyet, yerel yönetimlerin başlangıç noktası olarak değerlendirilebilir. Yerel aidiyetin oluşması şüphesiz olarak hemşehrilik kavramı ile gerçekleşebilir. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun hemşeri hukuku başlıklı on üçüncü maddesine göre herkes ikamet ettiği beldenin hemşerisidir. Hemşehriler belediye karar ve hizmetlerine katılma, belediye faaliyetleri hakkında bilgilenme ve belediye idaresinin yardımlarından yararlanma hakları vardır. Belediye hemşehriler arasında sosyal ve kültürel ilişkilerin geliştirilmesi ve kültürel değerlerin korunması konusunda gerekli çalışmaları yapmak zorundadır. Bu çalışmalarda üniversitelerin, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarının, sendikalarının, sivil toplum kuruluşlarının ve uzman kişilerin katılımını sağlayacak önlemler almaktadır. Belediye sınırları içinde oturan Bulunan veya ilişiği olan her birey belediyenin kanunlarına dayanan kararlarına, emirlerine ve duyurularına uymakla ve belediyeye vergi, resim, harç, katkı ve katılım paylarını ödemekle yükümlüdür. Vatandaşların içinde yaşadıkları kente sahip çıkması ve yönetime katılması hemşehrilik bilincinin gelişmesine bağlıdır. yirmi üç Haziran iki bin on dokuz tarihinde tekrarlanan İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde partiler seçim stratejilerini hemşehrilik bağları üzerinden çalışmalar yaparak belirlemişlerdir. Özellikle Taşra İstanbul ilişkisi içindeki yaşatılan ortak değerler üzerinden hemşehri dernekleri ve oluşumları ile temas kurularak vatandaşların politik karar verme sürecine katılımlarının önemi vurgulanmıştır. beş bin üç yüz doksan üç sayılı belediye yasası ile kurulmuş olan Kent Konseyi, kent yaşamında kent vizyonu ve hemşehrilik bilincinin geliştirilmesi, kentin hak ve hukukunun korunması, sürdürülebilir kalkınma, çevreye duyarlılık, sosyal yardımlaşma ve dayanışma, saydamlık, hesap sorma ve hesap verme, katılım ve yerinden yönetim ilkelerini hayata geçirmeye çalışmaktadır. Belediyeler kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarının, sendikalarının, noterlerin, varsa üniversitelerin, ilgili sivil toplum örgütlerinin, siyasi partilerin, kamu kurum ve kuruluşlarının ve mahalle muhtarlarının temsilcileri ile diğer ilgililerin katılımıyla oluşan kent konseyinin faaliyetlerinin etkili ve verimli yürütülmesi konusunda yardım ve destek sağlamaktadır.